Amin.
<laughs> Herkese selam aşkolar. Bugün sizlerle yine Nurdi'nin videolarından esinlendiğim bir video yapacağım. Hazır okul açılmışken biraz dersimi çalışayım dedim. İçerik üretiyorum. Bugün okul itiraf sayfası açıp fake itiraflar yayınlayacağım. Başımıza neler gelecek izleyin ama pek iyi şeyler falan gelmiyor. Diğerleri paylaşmama izin vermedi. Sadece birini paylaşabiliyorum. O zaman videoya geçelim. Like at lan. Şimdi eski hesabı kullanamayacağım için önce yeni hesap oluşturuyorum. Ve sonra nefesim kesilene kadar okuldakilere istek gönderiyorum. Buradan özenle ayıklıyorum. Öğretmenlere istek göndermemem gerek sonuçta. Düşünsenize gidiyormuş. Bu da ne? Tanrım.
Daha sonra tekrar dene, milyarlarca kişiye istek gönderdi.
<laughs> yüz milyon insana istek gönderdikten sonra benim hesap. Şimdi başka bir hesabımdan bu hesaba fake bir şey attım. Merhaba, ismim gizli olsun. on bir A'da bir çocuktan hoşlanıyorum. Baş harfi Salih. Gizli olsun. <laughs> Çok gizli olacak tatlım. Şimdi bu fake yazının önce ekran görüntüsünü alacağım. Çünkü bunu kullanmam gerekiyor. Sonra bunu alıp düzenleyeceğim <laughs> ve şeytani bir şeye çevireceğim bunu. Bunun için birkaç uygulama gerekli. E, e, Bu önceki videolarımdan kalan, bakmayın öyle. Şimdi uzun bir düzenleme işlemi bizi bekliyor. Konuşamadım. Hmm, fotoğraflarıma bakmayın. Bu işlemi de hazırladıktan sonra sırada sahte postlarımızı paylaşmak var. Hmm, böyle çiçekli böcekli bir şeyler ekleyelim diyorum.
Ceylan'dan yeni itiraf.
Arkaya müzik koyacağım. Bunun için aşk şarkıları aratıyorum. Daha romantik ergensi. <gasps> Harika oldu. Arkaya Yıldız Tilbe şarkısı koyarak olayı daha da dramlaştırıyorum. <laughs> Bu huyuma bayılıyorum.
Sükunetim deliliğimden, aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum
Yazmış.
Lan oğlum bana bak. Niye iftira atıyorsun lan? Bak müdüre giderim var ya. Kimseyi tanımıyorum zaten okulda, üstüme iftira atma.
Ee, canım ne <laughs> ne yaptım ki ben? Şimdi yani. Valla postları kızın hesabında etiketledim, bir baktım yüz tane mesaj atmış. Bu kadar abartılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum ben şahsen. Müdür filan abartmıyor musun biraz sence? Abartı olmaz mı? Bu liseli fıstıklar şu an o kadar rahat takılıyor ki. Anlatamam.
Kardeşim kimsin, nesin, necisin? Tanımıyorum ki seni. Neden benim hakkımda yalan iftiralarda bulunuyorsun ki? Yalan yanlış bir şey çıksın okulda var ya, ismim çıkacak senin yüzünden.
Ayrıca aşkım biri o müdüre şikayet etsen edemezsin çünkü ben okulda değilim. <laughs> Çocuk bayağı sinirlendi gibi. Bir sürü mesaj atıyor şu an, görüldü attı sadece. <laughs>
Yoksa sen sınıftaki Moha musun?
Moho neyin kısaltması? <laughs> Yok.
Hmm, şüphe ettim ama umurumda bile değil. İster Moha ol, ister olma. Şikayet etsem seni müdüre var ya okuldan atılırsın.
Kendini videonun başrolü sanan kız beni tehdit ediyor şu an. Olmadığım okulun müdürüne beni tehdit edecekmiş. Okey tamam aşkım. Bebeğim önce sakin ol kanka. Yani sen sanki üstüne çok fazla iftira atılmış gibi yapıyorsun. Ne yaptık ki Allah Allah, alt tarafı fake itiraflar paylaştı. <laughs>
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Kızı sinirlerim bozuldu sanırım, artık görüldü atacak sadece.
Sen şu an bir şey olmaz diyorsun da okulda başım belaya girerse ne yapacağım? Okulda yeniyim. İsmimin çıkmasını istemiyorum. Dokuzuncu sınıfım.
<laughs> Ne? Dokuz musun? Evet.
Buenas tardes, grupo.
Normalde aldırış etmem böyle şeylere ama okulu da yeniyim. İsmimin çıkmasına izin vermem, seni müdüre şikayet edeceğim.
Ee, Şey kanka zaten dokuzuncu sınıfsın, biz anlaşabiliriz. Videom bu kadar da aşklar, topuklayın yoksa çok kötü olacak.